Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Değerli Atatürk severler, tekrar merhaba. Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlük programımızın bu yeni bölümünde çok çok önemli iki bilgiyi öğreneceğiz. Nutuk'tan başlıyoruz. Nutuk'ta Atatürk bugün Kurtuluş Savaşı'nı nasıl başardığını anlatacak ve bize sorunları nasıl çözmemiz gerektiğini de öğretmiş olacak. Uygulamayı safhalara ayırmak ve basamak basamak ilerleyerek hedefe varmak. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara bütün milletçe silahla karşı koymak ve onlarla çarpışmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gerek ve zorluklarını daha ilk gününde açığa vurup ifade etmek elbette uygun olamazdı. Uygulamayı bir takım safhalara ayırmak, olaylardan ve olayların akışından yararlanarak ve basamak basamak ilerleyerek hedefe ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Nitekim de öyle olmuştur. Bu konuda size bir şeyler anlatmak istiyorum. Ben bu kısım kısım, bölüm bölüm, aşama aşama sorunu aşma konusunda Mustafa Tahir Hoca davet ettiğinde Instagram canlı yayında bir şeyler anlatmıştım. Onu bir hatırlayalım.
Sağ ol bunu paylaşma imkanı sağladığın için.
Konuyu bir de şundan açtım Mustafa Hoca. İnsanlar bir işin başına geçtiğinde sıkılabilirler, gözlerini büyütebilirler. O halde onu bölmek gerekir. Bak Mustafa Hoca, bu çubuğu görebiliyor musun?
Doğru.
Herkes görüyor. Sen görüyorsan herkes görüyordur. Çubuk.
Tabii görüyorum.
Ha, bak şimdi. Ben güçlü kuvvetli bir adamım. Aha kırdım bunu ikiye. Şimdi zorlarım, dörde kırarım. Şimdi bu çubuğu var ya, değil ben Herkül'ü getirsen kıramaz.
Evet.
O halde demek ki çubukları tek tek kırmak lazım. 4-5 tane çubuğu birden kırmaya çalışmamak lazım.
Doğru.
Eğer ki gözünüzde o büyük görünüyorsa küçültün kardeşim. Bak çok akıllıca bir şey. O bakımdan bu örneği verdim ki çubukları tek tek kırsınlar. Eğer 9 yıllık faaliyetimiz ve yaptıklarımız bir mantık zinciri ile gözden geçirilirse, ilk günden bugüne kadar takip ettiğimiz genel doğrultunun ilk kararın çizdiği yoldan ve yöneldiği hedeften asla sapmamış olduğu kendiliğinden anlaşılır. Burada zihinlerde yer etmiş olan ihtimali bulunan bazı kararsızlık düğümlerinin çözülmesini kolaylaştırmak için bir gerçeği hep birlikte gözden geçirmeliyiz. Yapılan milli mücadelede dıştan gelen saldırıya karşı vatanın kurtuluşunu tek hedef olarak kabul ettiğine göre bu milli mücadelenin başarıya yaklaştıkça safha safha bugünkü döneme kadar milli egemenlik rejiminin bütün ilke ve gerekliliklerini yerine getirmesi doğal ve kaçınılmaz bir tarihi akış idi. Bu kaçınılmaz tarihi akışı gelenekten gelen alışkanlığı ile hemen sezmiş olan hükümdar ailesi ilk andan başlayarak milli mücadelenin amansız düşmanı kesildi. Bu kaçınılmaz tarihi akışı daha başlangıçta ben de görmüş, sezmiştim. Ancak sonuna kadar devam etmiş olan bu sezgimizi başlangıçta bütün yönleri ile açığa vurup ifade etmedik. Gelecekteki ihtimaller üzerine fazla konuşmak, giriştiğimiz gerçek ve maddi mücadeleye hayali bir macera niteliği verebilirdi. Dış tehlikenin yakın etkilerini derinden duyanlar arasında geleneklerine, düşünce yeteneklerine ve ruh yapılarına aykırı olan muhtemel değişimlerden ürkeceklerin direnme güçlerini ilk anda harekete geçirebilirdi. Başarı için pratik ve güvenli yol her safhayı zaman geçtikçe uygulamaktı. Milletin gelişmesini ve yükselmesini sağlayacak tek yol buydu. Ben de bu yolda yürüdüm. Ancak bu pratik ve güvenilir başarı yolu yakın çalışma arkadaşlarım olarak tanınmış kimselerden bazıları ile aramızda zaman zaman görüşler, davranışlar veya yapılan çalışmalardaki uygulamalar bakımından temel veya ikinci derecede bir takım anlaşmazlıkların, kırgınlıkların ve hatta ayrılmaların da sebebi ve açıklayıcısı olmuştur.
Milli mücadeleye beraber başlayan arkadaşlardan bazıları milli hayatın bugünkü Cumhuriyete ve Cumhuriyet kazanımlarına kadar uzanan gelişmelerinde kendi fikir ve ruh yeteneklerinin kavrayış sınırı bittikçe bana karşı direnişe ve muhalefete geçmişlerdir. Bu noktalara aydınlanmanız ve kamuoyunun aydınlanmasına yardımcı olmak için sırası geldikçe birer birer işaret etmeye çalışacağım. Milli sır. Bu son sözlerimi özetlemek gerekirse diyebilirim ki ben milletin vicdanında ve geleceğinde hissettiğim büyük gelişme yeteneğini bir milli sır gibi vicdanımda taşıyarak yavaş yavaş bütün bir topluma uygulatmak zorunluluğunda idim. Burada şunu söyleyeyim, hatırlatayım değerli izleyenler. Atatürk'ün bahsettiği o her aşamada, her bölümde işin başında kendisiyle yola çıkanların ayrılması konusunda en çarpıcı örnek ana dilde ibadet. Çünkü beraber yola çıktıkları Kazım Karabekir'le ayrılığa düştükleri bir konuda bu.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
Bir katkı yapayım sana. Evet. Bahsettiği şey var ya Mustafa Hocam, Kur'an'ın tercümesi meselesinde arefesinde yaşananlar hatırlayalım Osman Hocam. Bu projeyi fikrini söylediğinde diyorlar ki yandakiler, Kur'an'ın tercümesi olmaz. Bir cevap veriyor. Verdiği cevap da enteresandır. İmam-ı Azam'ın verdiği cevap. Kur'an tercüme edilemez demek, Kur'an'ın manası yok demektir. Eğer ki manası varsa Kur'an tercüme edilebilir.
Onu diyen
Osman Hoca'nın anlattığı şey böyle bir zorlu süreçten geçiyor.
aynen öyle.
Onu söyleyen de hatırladığım kadarıyla Kazım Karabekir.
Çünkü kim olduğu önemli değil ki hocam. Bugün de devamı var o işlerin.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk'ün günlüğünde ise 22 Ocak tarihindeyiz. Bu tarihte 1400 yıllık İslam tarihinde en büyük teolojik devrime şahitlik edeceğiz. O da ana dilde ibadet. Konuyu sağlıklı şekilde öğrenebilmek için Atatürk öncesine gitmek en doğrusu. Çünkü oradan başlarsak Atatürk'ün yaptıklarını daha iyi anlayabiliriz. Konuyu en baştan ele alabilmek için Meşrutiyet dönemine gitmemiz gerekiyor. Yani aşağı yukarı ikinci Meşrutiyet dönemi ne zaman bitti? Yanlış hatırlamıyorsam 1920'lerde bitti. Neden oraya gidiyoruz? Çünkü bu milletin bir kısmı düz beyinli olduğu için her şeye kanıyor. Ve onları da şöyle kandırıyorlar. Efendim, Atatürk bir sabah kalktı, elini yüzünü yıkadı. Bugün ne yapsam? Gel şu Kur'an'ı, işte ezanı Türkçeleştireyim dedi ve öyle yaptı. Böyle anlatıyorlar ve bazıları da böyle sanıyorlar. Ne diyorum bakın, Meşrutiyet döneminde bunlar tartışılmış. Atatürk'ün yaptığı nedir değerli izleyenler? Bu işin adını koymaktır, resmileştirmektir. Ama bunu sadece düşünen o değildir. Ondan önce düşünenler de vardır. Bunlardan birisi de Ziya Gökalp'tir. <clears throat> Ben İstanbul'da yaşadığım için bu konuda şanslıyım. Neden? Çünkü birçok büyüğümüzün mezarını ziyaret edebilme şansım var. Ziya Gökalp'i şu pandemi dönemi öncesine kadar yaz kış ziyaret ediyordum. Ben Kadıköy'de oturuyorum. Ziya Gökalp'in mezarı Avrupa kıtasında. Nerede? Eminönü'nün biraz ilerisinde Türk Ocağı var, orada. Bu Ziya Gökalp bu konuda bakın hangi şiiri yazmış. Bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur. Köylü anlar manasını namazdaki duanın. Bir ülke ki mektebinde Türkçe Kur'an okunur. Küçük büyük herkes bilir buyruğunu Hüda'nın. Ey Türkoğlu, işte senin orasıdır vatanın.
Siz bu konuda bu yaşınıza geldiniz. Hiç bu Türkçe ezan, Türkçe Kur'an konusunda Ziya Gökalp'e laf söylendiğini duydunuz mu? Hayır. Ama bakın, Atatürk'ten önce bunun şiirini bile yazmış. Bu kitap kimsenin laf söyleyemeyeceği tarihçilerin piri Halil İnalcık'ın bir kitabı.
Halil İnalcık.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ana dilde ibadeti dahil, yaptığı devrimleri dahil, tamamını kastediyorum. Hatta ve hatta laiklik ilkesi dahil Atatürk'ten çok önce başkaları tarafından dile getirilmiştir. Bunlar Osmanlı döneminde gündeme gelmiş, tartışılmıştır. Bütün bunların kaynakları, kanıtları Halil İnalcık'ın bu kitabında var.
Evet. Osmanlı tarihinde İslamiyet ve Devlet seçme eserleri 9 diyor. İş Bankası Yayınları.
Tarihi süreç hakkında bu bilgiler verdikten sonra gelelim 22 Ocak tarihine. Yani işin resmileştiği tarihe. O şöyle olmuş. Atatürk de D dedi, yani Ziya Gökalp gibi demek istiyor. Halkın kutsal kitapta neler söylediğini daha iyi anlaması için Kur'an'ın Türkçe olmasını arzu ediyordu. Onun amacı kimsenin anlamadığı Arapçayı ibadet dili olmaktan çıkarıp Türkçeyi hakim kılmaktı. Bunlar biraz yorum da oluyor. Ona göre takip edin. Bu konuda ilk somut adım, burası bilgi, yorum değil. Atatürk'ün emriyle 22 Ocak 1932 günü İstanbul'da Yerebatan Camii'nde Cuma namazı mütakip Yasin Suresinin önce Arapça sonra Türkçe okunmasıyla atıldı. Bu denemenin ardından Hafız Burhan, Hafız Kemal ve Hafız Rıfat gibi devrin en ünlü hafızları İstanbul'un çeşitli semtlerindeki camilerde Türkçe mukabele okumaya başladılar. 3 Şubat'a rastlayan Kadir Gecesi'nde Ayasofya'da yatsı namazının ardından 30 hafızın Mevlid ve Türkçe Kur'an okuması tüm yurtta ve dünyada heyecan yarattı. 50 bini aşkın insan Ayasofya'nın içini ve çevresini doldurdu. Program radyodan naklen yayınlandı. Hani öyle bir anlatıyorlar ki bunu sadece Atatürk istiyormuş gibi. 50 bin kişi doldurmuş Ayasofya'yı.
Dönemin gazete küpürlerinden de bunu anlamak mümkün. İlk Türkçe Kur'an dün Yerebatan Camii'nde okundu. Camide büyük bir kalabalık vardı. Dönemin basından haberler. Sultanahmet Camii'nde dün 10.000 kişi Türkçe Kur'an kıraatini dinledi. Camide şehrin uzak semtlerinden gelen birçok halk vardı. Bu da dönemin basınından bir haber. Kur'an'ın Türkçe okunması olayı bu. İlk Türkçe ezan ise ondan bir hafta sonra. 30 Ocak'ta Fatih Camii'nde Hafız Rıfat tarafından okundu. Ardından başka müezzinler de onu takip ettiler. 18 Temmuz 1932 tarihinde ise bir genelgeyle Arapça ezan okunması yasaklandı. Bu bilgi doğru değil. Birazdan doğrusunu söyleyeceğim. Söz konusu yasak 18 yıl devam ettikten sonra Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle 16 Haziran 1950'de kaldırıldı ve ezan dili yeniden Arapça oldu. Kusura bakmayın bu 365 gün Atatürk takvimini hazırlayanlar, bu bilgi de yanlış. İki bilgi arka arkaya yanlış verilmiş. Şimdi onun doğrusunu öğrenelim. Bu Türkçe ezan, Arapça ezan meselesi az önce okuduğumuz gibi değildi. Benim de konuk olduğum bir programda Osman Hoca bunu anlatmıştı. Onu bir hatırlayalım.
Şu dil meselesi. Ya Rum 22'de Allah bütün dillerin birer ayet olduğunu buyurmuyor mu?
Buyuruyor.
Türk Dil Tarih Kurumu'nu kurarak amacı ne? Nerede Türkçe? Efendim 1937 ne oldu? Ezan Türkçeleşti. Peki size şu dürüstçe anlatıyorlar mı? Müezzin Şerefe'de bunu, yani caminin minaresinde okurken aşağıda da inip Arapça okuduğunu söylüyorlar mıydı size? Söylemediler değil mi? Oysa sürekli bu uygulama vardı. 37'den sonra. Bir dönem. Yani hem Arapça hem Türkçe tek derdi vardı Atatürk'ün. Bu kitabın anlaşılması. Türkçe olarak ey hafızlar Ramazan ayı geldi diyor. Mukabelelerinizi yapın ama mutlaka arkasından Türkçe olarak da okuyun.
Mesele
Bugün kim kızıyor Türkçe okunmasına? Kur'an'ın anlaşılmasına bugün kim karşıysa o gün de Atatürk'e o kişiler karşıdır.
Birincisi bu değerli izleyenler. Arapça okumak yasak değil. Yukarıda Türkçesi okunuyor, millet anlasın diye, fakat aşağıda orijinalde okunuyor.
Daha sonra Menderes döneminde o 1950'lerde işte yeniden Arapça oldu filan. O bilgi de tam doğru değil. Oradaki olay şu. Menderes'in yaptığının da Atatürk'ün yaptığının pek de bir farkı yok. O da diyor ki Arapçada okunsun. Yani şu anda değerli izleyenler sanıldığı gibi ezanı Türkçe okumak yasak filan değil. İsteyen Arapça, isteyen Türkçe okuyabilir. Kanundan bir engel yok. Yani demek ki neymiş? Atatürk Arapça okunmasını yasaklamamış. Hem Türkçesi hem Arapça okunuyormuş. Menderes'in yaptığı hoparlörden de isteyen Arapçasını okusun. Ama Türkçe okunmasın diye bir yasak getirmemiş. Bunları bu şekilde doğru düzgün bilelim. Şimdi bu 1400 yıllık İslam tarihinin en büyük teolojik devrimi hakkında Türkçe ezan üzerinden Atatürk'e bazı eleştiriler, zaman zaman saldırılar oluyor. Fakat bu işi bağlamından kopardınız mıydı? Oradan sağlıklı bir sonuç çıkarılamaz. Bu işin adını Türkiye Cumhuriyeti'nde en net ve en doğru şekilde ben koydum. Mustafa Tahir Hoca davet etmişti. Bakın bu devrimi nasıl tanımladım. Bu Atatürk'ün bir paket programı Mustafa Hoca. Şöyle ki, o dönemde Türk'ün neredeyse sadece adı kalmış, az kendisi yok. Dili yok, devlette yok. Sadece tarlada kara sabanda var. Böyle bir yok etme politikası var. Atatürk de işte ne mutlu Türk'üm diyen çıkışıyla bir proje ortaya koyuyor. Nedir bu? Çok arşiv getirdim ama ezberimde bakmadan söyleyebilirim. Bir, Osmanlıca, Farsça karışık bir dil olan bu Osmanlıcadan işte Türkçe'ye geçilecek. Hutbeler Türkçe okunacak. Çünkü Arapça okuyor, oradaki Türkler anlamıyor.
Hı hı.
İnsanlar namazlarında bilmediği Arapça yerine isterlerse onun tercümesini okuyabilecekler, anlayarak kılacaklar. Ezan da o şekilde millet anlasın diye. Yani böyle bir paket program bu. Şimdi paket program ne demek değerli izleyenler? Şu demek. 1400 yıldır yapılmayan bir devrim yapılacak Türk tarihinde. Bu devrimin amacı da insanların dini inançlarını bilerek yaşaması, anlayarak yapması. Yani Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimizin sözlerini, camide okunan hutbeyi, okunan ezanı, hiçbir şey fark etmiyor. Mevlidi, şusu busu. Bunların tamamının din ile alakalı doğrudan veya dolaylı ne varsa onlarla ilgili bir devrim ve bir paket program. Onun için hepsi bu şekilde Türkçeleştiriliyor. Burayı anlayamazsak ve ayrıntıya girersek orada boğuluruz. Yani birisi de çıkıp diyebilir ki ya Atatürk İmam Buhari'nin Sahih Buhari'sini de tercüme ettirmiş. Peygamberimizin sözleri diye. İyi de İmam Buhari'nin Sahih Buhari'sinde Peygamberimizin olmayan, sonradan uydurulan sözler de var. Bu şekilde eleştirip oradan da yanlış yaptı diyebilir. Yani bunun sonu gelmez değerli izleyenler. Onun için bu devrim bu şekilde olduğu gibi paket program olarak yapıldı, çıkarıldı. Yoksa mesela harf devrimi arefesinde de birdenbire yapmayalım, yavaş yavaş yapalım teklifler olduğunda Atatürk dedi ki hayır. Ya bir anda olur bu ya da hiç olmaz. Toplumda kabul görmez, yaygınlaşmaz. Yani bu tip konuları araştırıp incelerken veya yorumlarken dönemin şartlarını da ve neden böyle yapıldığını da göz önünde bulundurmak gerekir. Bu Türkçe ezan konusunda Atatürk hakkında diyeceklerim bunlar. Fakat bir de bu konuyu Yaşar Nuri Öztürk üzerinden de anlatacağım. Çünkü televizyonda bu konuda şunu söylemiştim. Şimdi bu ana dilde ibadet konusunda Mustafa Hocam bu ülkede tarihte tabir yerindeyse kabak iki kişinin başına patladı.
Hı hı.
Biri Atatürk'ün, biri Öztürk'ün.
Doğru.
Yaşar Nuri Hoca'yı bu programa almıyorum. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yatağanbaba ile evrenselliğin doğru yok. Yatağanbaba ile Beyine Araçları programımda. Orada tarihi küpürleri de size göstereceğim. Diğer programımda ele alacağım Yaşar Nuri Hoca da bu Türkçe ezanın bir hata olduğunu düşünüyor. Biraz ağır da eleştiriyor o konuda. Atatürk'ün ana dildeki ibadet devrimini savunuyor, onu destekliyor.
Bu konuda size söyleyeceklerim bu. Bir paket programdı. Yok Buhari'yi yapmasaydı, yok ezanı yapmasaydı, yok hutbeyi yapmasaydı, yok şunu yapsaydı, yok bunu yapsaydı o devrim sittin sene gerçekleşemezdi. Ve Atatürk olmasa biz bugün hala Cuma'ya gittiğimizde hutbeyi, okuduğumuzda Kur'an'ı anlamadığımız dilde dinleyecek, okuyacaktık. İşin bir de bu tarafını düşünmek gerekir. O bakımdan taptığımız Allah'a kendi ana dilimizde ibadet edebilmenin yolunu açan, bize bunu öğreten Atatürk'e bu millet sırf bu yüzden bile büyük minnet borçlu. Atatürk'ü bu teolojik devrimi içinde rahmetle anıyorum. Allah razı olsun diyorum.
Yatağanbaba bir ciddiyeti, sürekliliği, istikrarı olan, ne olduğunu da olmadığını da bilen, ideallerine bağlı, yani özetle duruşu belli olan bir adamdır.
Türk kültürünün karbon kağıdı Barış Manço Destanı İstanbul Bağcılar'dan Mehmet Koz'a gönderildi. Türkiye ve dünyada 3 defa konferans konusu olmuş olan tek eser Türk Kültürünün Karbon Kağıdı Barış Manço Destanı kitabımız adresinize teslim gönderiliyor. İstanbul Bağcılar'a selamlar. Çalışmalarıma ya tanıtımını yaptığım kitaplarımı sipariş vererek veyahut da bu araştırmalarıma, videolarıma doğrudan karşılıksız destek olarak katkı sağlayabilirsiniz. Desteğinizi gönderebileceğiniz IBAN numaram YouTube'da hakkında bölümünde, sitemde de iletişim destek bölümünde yazıyor. YouTube'dan izlediyseniz veya sitemden izlediyseniz fark etmez. Videonun sonunda abone ol butonu açılıyor. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra çan simgesi var. Ona tıklayarak bildirimleri açmanız gerekiyor. Yoksa abone olsanız bile yeni video yüklediğimde haberiniz olmuyor çünkü bildirim gelmiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Atatürk'e de Allah'tan rahmet diliyorum.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.